Uçak havalanıyor. Ezrail yine dikiliyor karşısına. Ben geldim diyor lan. Bektaş sağa bakıyor, sola bakıyor, kaçacak yer yok. Diyor ki bu insanlar ne olacak diyor. Ben sizi bir araya toplayana kadar ne çektim biliyor musun? <laughs> Evet.
Muhabbetin bir sırasında ben de bir fıkra anlatacağım baba.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Şimdi zamanı değil daha.
Şimdi hemen şunu belirteyim de İlyas, ben de senden, senin kadar en az dertliyim yani. Sizin kadar diyeyim, kusura bakma.
Yok a, abi sen de. Siz deme, onu meclistekilere söyle.
<laughs> Şu yüreğime atsalar da neler var biliyor musun yani? İlk ve son yetmiş yılında, yetmiş yaşındayım. İlk ve son bir gece düzenledim. Yani dedim ki bir hatıra kalsın, bir anma gecesi. Bu bizim sesimiz soluğumuz diye bildiğimiz televizyonlar bir dakika tanıtımı yapmadılar. Acı değil mi bunlar şey? Hı? Yollarını bekledik.
Mahsuni ne demiş Mahmut Baba? Öz kardeşim ama bizim softalar gavur kurşunuyla vurarlar beni.
Evet.
Bu yeter.
Evet. Neler dinliyor şimdi sizlerden?
Şimdi ben ee, şey ses sanatçısı değilim Mahmut abi.
Ya bunu biliyoruz canım.
Açık söylüyorum.
Yine de güzel söz beğeniyorlar ama.
Ee, bağlama çaldığımı zannediyorlar.
Vallahi beğeniyorlar. Billahi beğeniyorlar.
Bağlama çalmıyorum. Bir kere Arif Sağ'ın oraya gittim. Bir tane aldım götürdüm duvara astım. Çaldığım saz odur. Dört yıl uğraştım. Gelin Ayşem suya gitmişi çıkaramadım. Onun için ben bir çoban koyunlarının arkasından giderken nasıl türkü söylerse ben de öyle okuyorum türkülerimi. Açık söylüyorum.
Am
Hani Nazım ne demiş? Hiçbir şey gideremez iç sıkıntımı, memleketimin tütünü ve türküleri kadar. Ben bu anlamda söylüyorum.
Tabii ki.
Bir tane türkü okuyacağım. Yalnız ben bağlamayla falan okuyamam.
Tabii ki, tabii ki.
Ritim duygusu yoktur.
Tabii ki, tabii ki.
Ee, şöyle alayım, sözlerini unutmayayım. Ee, bir türkü mırıldanacağım.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Halkımız kabul ederse ne mutlu bana.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki.
Aramayın beni başka yerlerde, aramayın beni başka yerlerde. Küllenmiş ocakta yatan kor benim. Pırlantadan taşan renk benim değil. Heybedeki sarı benim, mor benim. Benim değirmenin önündeki yük, benim şu karşıda görünen höyük. Zerreden küçüğüm, dağlardan büyük. Acı soğandaki ince zar benim, zar benim, zar benim. Acı soğandaki ince zar benim, zar benim, zar benim.
Fukara çobanın işliğindeyim, çocukların bayram harçlığındayım, köylü kızlarının başlığındayım, dağa taşa kurda kuşa yar benim. Ben posta çökelek pekmezde şıra, ben gazı tükenmiş hisli bir çıra. Tarlaya toprağa taşa bayıra, alınlardan yere düşen ter benim, ter benim, ter benim. Ah! Ne yapsanız ne etseniz nafile, sinmişim kavala mızraba tele. İster kader deyin isterse çile, efkar benim, çile benim, kavga benim, zor benim, zor benim, zor benim. Efkar benim, çile benim, kavga benim, zor benim, zor benim, zor benim.
Ne güzel değil mi? <laughs> Vallahi çok güzel
Çok güzel.
Ağzınıza sağlık.
vallahi. Devrim, dönüyoruz sana.
Efendim?
Biz daha okulluyuz falan demeyelim. Hiçbir şey Utandırdınız bizi.
Vallahi, vallahi, vallahi çok güzel ya, çok güzel.
Çok güzel.
Evet Devrim.
Babamdan sonra zor olacak.
Evet.
Ya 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 ya.
Başındaki yazmayı sarıya mı boyadın? Tokat'tan bir türkü.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Tabii ki.
Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın?
Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın? Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın?
Başındaki yazmayı da sarıya mı boyadın?
Neden sarardın soldun da sevdaya mı uğradın?
Neden soldun da sevdaya mı uğradın?
Neden sarardın soldun da sevdaya mı uğradın?
Neden sararıp soldun da sevdaya mı uğradın?
İçliğinin yakası da sıra sıra nakış yar.
Sıra yar, içliğinin yakası da sıra sıra nakış yar.
İçliğinin yakası da sıra sıra nakış yar. Kurban olan boyuna da o ne güzel bakış yar.
Kurban olan boyuna da o ne biçim bakış yar.
Kurban olan boyuna da o ne biçim bakış yar.
Kurban olan boyuna da o ne güzel bakış yar.
Tokat'tan mı geliyorsun da yar sen almuslu musun?
Yar sen namuslu musun? Hak'tan mı geliyorsun da yoksa namuslu musun?
Tokat'tan mı geliyorsun da yar sen almuslu musun? Ben sana varacağım da söyle namuslu musun?
Sana soracağım da söyle namuslu musun?
Ben sana varacağım da söyle namuslu musun?
Ben sana varacağım da söyle namuslu musun?
Yola yolladım seni de yollar yormasın seni.
Yollar yollasın, yola yolladım seni de yollar yollasın seni.
Yola yolladım seni de yollar yormasın seni. Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni.
Tutsun da bana yollasın seni.
Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni.
Hızır elinden tutsun da bana yollasın seni.
Yüreğine sağlık.
Ağzınıza
Elden tellerine sağlık. Evet, kısa bir aradan sonra yine sizlerle birlikte olacağız diyorum.
Mahmut Erdal'la Türküler Özümüz devam edecek.